İkinci lema. Bismillahirrahmanirrahim. İz nâdâ rabbehu ennî messeniyed-durru ve ente erhamur rahimin. Sabır kahramanı Hazreti Eyyub aleyhisselamın şu münacatı hem mücerreb hem tesirlidir. Fakat ayetten iktibas suretinde bizler münacatımızda Rabbi inni messeniyed-durru ve ente erhamur rahimin demeliyiz. Hazreti Eyyub aleyhisselamın meşhur kıssasının hulasası şudur ki, pek çok yara bere içinde epey müddet kaldığı halde o hastalığın azim mükafatını düşünerek kemal-i sabır ile tahammül edip kalmış. Sonra yaralarından tevellüd eden kurtlar kalbine ve diline iliştiği zaman zikir ve marifet-i ilahiyenin mahalleri olan kalp ve lisanına iliştikleri için o vazife-i ubudiyete halel gelir düşüncesiyle kendi istirahatı için değil belki ubudiyeti ilahiye için demiş, Ya Rab, zarar bana dokundu, lisanen zikrime ve kalben ubudiyetime halel veriyor diye münacat edip Cenab-ı Hak o halis ve safi, garazsız, lillah için o münacatı gayet harika bir surette kabul etmiş, kemal-i afiyetini ihsan edip enva-ı merhametine mazhar eylemiş. İşte bu lem'ada beş nükte var. Birinci nükte, Hazreti Eyyub aleyhisselamın zahiri yara hastalıklarının mukabili <clears throat> bizim batini ve ruhi ve kalbi hastalıklarımız vardır. İç dışa dış içe bir çevrilsek, Hazreti Eyyub'dan daha ziyade yaralı ve hastalıklı görüneceğiz. Çünkü işlediğimiz her bir günah, kafamıza giren her bir şüphe, kalp ve ruhumuza yaralar açar. Hazreti Eyyub aleyhisselamın yaraları kısacık hayat-ı dünyeviyesini tehdit ediyordu. Bizim manevi yaralarımız pek uzun olan hayat-ı ebediyemizi tehdit ediyor. O münacat-ı Eyyubiye'ye o Hazretten bin defa daha ziyade muhtacız. Bahusus nasıl, nasıl ki o Hazretin yaralarından neşet eden kurtlar kalbine ve lisanına ilişmişler. Öyle de bizleri günahlardan gelen yaralar ve yaralardan hasıl olan vesveseler, şüpheler, ne'ûzu billah mahalli iman olan batnı kalbe, batını kalbe ilişip imanı zedeler ve imanın tercümanı olan lisanın zevk-i ruhanisine ilişip zikirden nefretkârane uzaklaştırarak susturuyorlar. Evet, günah kalbe işleyip siyahlandıra siyahlandıra ta nuru imanı çıkarıncaya kadar katılaştırıyor. Her bir günah içinde küfre gidecek bir yol var. O günah istiğfar ile çabuk imha edilmezse, kurt değil belki küçük bir manevi yılan olarak kalbi ısırıyor. Mesela utandıracak bir günahı gizli işleyen bir adam başkasının ıttılağından çok hicap ettiği, hicap ettiği zaman melaike ve ruhaniyatın vücudu ona çok ağır geliyor.
Küçük bir emare ile onları inkar etmek arzu ediyor. Hem mesela cehennem azabını intac eden büyük bir günahı işledi, işleyen bir adam cehennemin tehdidatını işittikçe istiğfar ile ona karşı siper almazsa bütün ruhuyla cehennemin adebini arzu ettiğinden küçük bir emare ve bir şüphe cehennemin inkarına cesaret veriyor. Hem mesela farz namazını kılmayan ve vazife-i ubudiyeti yerine getirmeyen bir adamın küçük bir emirden, küçük bir, küçük bir emirden, küçük bir vazifesizlikten, vazife, küçük bir amirden, küçük bir vazifesizlik yüzünden aldığı tekdirden müteessir olan o adam, Sultan-ı Ezel ve Ebed'in mükerrer emirlerine karşı farzında yaptığı bir tembellik büyük bir sıkıntı veriyor. Ve o sıkıntıdan arzu ediyor ve manen diyor ki, keşke o vazife-i ubudiyeti bulunmasaydı ve bu arzudan bir manevi adavet-i ilahiyeyi işmam eden bir inkar arzusu uyanır. Bir şüphe vücudu ilahiyeye dair kalbe gelse, kat'i bir delil gibi ona yapışma meyleder. Büyük bir helaket kapısı ona açılır. O bedbaht bilmiyor ki inkar vasıtasıyla gayet cüz'i bir sıkıntı vazife-i ubudiyetten gelmeye mukabil, inkarda milyonlar ile o sıkıntıdan daha müthiş manevi sıkıntılara kendini hedef eder. Sinek ısırmasından kaçıp yılanın ısırmasını kabul eder. Ve hakeza bu üç misale kıyas edilsin ki bel râne alâ kulûbihim sırrı anlaşılsın. İkinci nükte. yirmi altıncı sözde sırrı kadere dair, dair beyan edildiği gibi musibet ve hastalıklarda insanların şekvaya üç vecihle hakları yoktur. Birinci vecih, Cenab-ı Hak insana giydirdiği vücut libasını sanatına mazhar ediyor. İnsanı bir model yapmış. O vücut libasını o model üstünde keser, biçer, tebdil eder, tağyir eder. Muhtelif esmasının cilvesini gösterir. Şafi ismi hastalığı istediği gibi Rezzak ismi de açlığı iktiza ediyor. Ve hakeza. Malikül mulki yetasarrafu fi mulkihi keyfe yeşâ. <clears throat> İkinci vecih, hayat musibetlerle, hastalıklarla tasaffi eder, kemal bulur, kuvvet bulur, terakki eder, netice verir, tekemmül eder, vazife-i hayatiye yapar. Yeknesak istirahat döşeğindeki hayat, hayrı mahz olan vücuttan ziyade şerri mahz olan ademe yakındır ve ona gider. Üçüncü vecih, şu dar-ı dünya meydanı imtihandır ve darı ve darı hizmettir. Lezzet ve ücret ve mükafat yeri değildir. Madem dar-ı hizmettir ve mahalle ubudiyettir, hastalıklar ve musibetler dini olmamak ve sabretmek şartıyla o hizmete ve o ubudiyete çok muvafık oluyor ve kuvvet veriyor ve her bir saati bir gün ibadet hükmüne getirdiğinden şekva değil şükretmek gerektir. Evet, ibadet iki kısımdır. Bir kısmı müsbet, diğeri menfi. Müsbet kısmı mağluptur. Menfi kısmı ise hastalıklar ve musibetlerle musibetzede zaafını ve aczini hissedip Rabb Rahim'ine ilticakârane teveccüh edip onu düşünüp ona yalvarıp halis bir ubudiyet yapar. Bu ibadete riya giremez, halistir. Eğer sabır etse, musibetin mükafatını düşünse, şükür etse, o vakit her bir saati bir gün ibadet hükmüne geçer. Kısacık ömrü uzun bir ömür olur. Hatta bir kısım bir kısmı var ki bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçer. Hatta bir ahiret e, kardeşim Muhacir Hafız Ahmet isminde bir zatın müthiş bir hastalığına ziyare, ziyade merak ettim. Kalbime ihtar edildi, onu tebrik et. Her bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçiyor. Zaten o zat sabır içinde şükrediyordu. Üçüncü nükte. Bir iki sözde beyan ettiğimiz gibi her insan geçmiş hayatını düşünse kalbine ve lisanına ya ah veya oh gelir. Ya ah veya oh gelir. Yani ya teessüf eder ya elhamdülillah der. Teessüfü dedirten eski zamanın lezaizinin zeval ve fira, firakından neşet eden manevi elemlerdir. Çünkü zeval-i lezzet elemdir. Bazen muvakkat bir lezzet daimi elem verir. Düşünmek ise o elemi deşiyor, teessüf akıtıyor. Eski hayatında geçirdiği muvakkat alamın zevalinden neşet eden manevi ve daimi lezzet, elhamdülillah dedirtir. Bu fıtri haletle beraber musibetlerin neticesi olan sevap ve mükafat-ı uhreviye ve kısa ömrü musibet vasıtasıyla uzun bir ömür hükmüne geçmesini düşünse sabırdan ziyade şükreder. Elhamdülillahi ala kulli halin sivel kufri ve dalal demesi iktiza eder. Meşhur bir söz var ki musibet zamanı uzundur. Evet, musibet zamanı uzundur. Fakat örf-i nasta zannedildiği gibi sıkıntılı olduğundan uzun değil, belki uzun bir ömür gibi hayati neticeler verdiği için uzundur. Dördüncü nükte. yirmi birinci sözün birinci makamında beyan edildiği gibi Cenab-ı Hakk'ın insana verdiği sabır kuvvetini evham yolunda dağıtmazsa her musibete karşı kafi gelebilir. Fakat vehmin tahakkümüyle ve insanın gafletiyle ve fani hayatı baki tevehhüm etmesiyle sabır kuvvetini mazi ve müstakbele dağıtıp hali hazırdaki musibete karşı sabrı kafi, sabrı kafi gelmez. Şekvaya başlar. Adeta haşa Cenab-ı Hakk'ı insanlara şekva eder.
Hem çok haksız bir surette ve divanecesine şekva edip sabırsızlık gösterir. Çünkü geçmiş her bir gün musibet ise zahmeti gitmiş, rahatı kalır, kalmış. Elemi, elemi gitmiş, zevalindeki lezzet kalmış. Sıkıntısı geçmiş, sevabı kalmış. Bundan şekva değil, belki mütelezzizane şükretmek lazım gelir. Onlara küsmek değil, bilakis muhabbet etmek gerektir. Onun o geçmiş fani ömrü, musibet vasıtasıyla baki ve mes'ud bir nevi ömür hükmüne geçer. Onlardaki alamı vehim ile düşünüp bir kısım sabrını onlara karşı dağıtmak divaneliktir. Ama gelecek günler ise madem daha gelmemişler, içlerinde çekeceği hastalık veya musibeti şimdiden düşünüp sabırsızlık göstermek, şekva etmek ahmaklıktır. Yarın öbür gün aç olacağım, susuz olacağım diye bugün mütemadiyen su içmek, ekmek yemek ne kadar ahmakçasına bir divaneliktir. Öyle de gelecek günlerdeki şimdi adem olan musibet ve hastalıkları düşünüp şimdiden onlardan müteellim olmak, sabırsızlık göstermek, hiçbir mecburiyet olmadan kendi kendine zulüm etmek öyle bir belahettir ki hakkında şefkat ve merhamet liyakatını selbediyor. Elhasıl nasıl şükür nimeti ziyadeleştiriyor, öyle de şekva musibeti ziyadeleştirir. Hem merhamete liyakatını selbeder. Birinci Harbi Umumi'nin birinci senesinde Erzurum'da mübarek bir zat müthiş bir hastalığa giriftar olmuştu. Yanına gittim, bana dedi, yüz gündür ben başımı yastığa koyup yatamadım diye acı bir şikayet etti. Ben çok acıdım, birden hatırıma geldi ve dedim, kardeşim, geçmiş sıkıntılı yüz günün şimdi sürurlu yüz gün hükmündedir. Onları düşünüp şekva etme. Onlara bakıp şükret. Gelecek günler ise madem daha gelmemişler, Rabbin olan Rahman-ı Rahim'in rahmetine itimat edip dövülmeden ağlama, hiçten korkma, ademe vücut rengi verme. Bu saati düşün. Sendeki sabır kuvveti bu saate kafi gelir. Divane bir kumandan gibi yapma ki sol cenah düşman kuvveti onun sağ cenahına iltihak edip ona taze bir kuvvet olduğu halde sol cenahındaki düşmanın sağ, sağ cenahı daha gelmediği vakitte o tutar merkez kuvvetini sağa sola dağıtıp merkezi zayıf bırakıp düşman edna bir kuvvet ile merkezi harap eder dedim.
Kardeşim sen bunun gibi yapma, bütün kuvvetini bu saate karşı tahşid et. Rahmeti ilahiyeyi ve mükafat-ı uhreviyeyi ve fani ve kısa ömrünü uzun ve baki bir surete çevirdiğini düşünüp, düşün, bu acı şekva yerinde ferahlı bir şükret. O da tamamıyla ferah alarak Elhamdülillah dedi. Hastalığım ondan bire indi. Beşinci nükte. Üç meseledir. Birinci mesele. Asıl musibet ve muzir musibet, dine gelen musibettir. Musibeti diniyeden her vakit dergâh-ı ilahiyeye iltica edip feryat etmek gerektir. Fakat dini olmayan musibetler hakikat noktasında musibet değildir. Bir kısmı ihtar-ı rahmanidir. Nasıl ki çoban gayrın tarlasına tecavüz eden koyu, e, koyunlarına taş atıp onlar o taştan hissederler ki zararlı işten kurtarmak için bir ihtardır, memnunane dönerler. Öyle de çok zahiri musibetler var ki ilahi birer ihtar, birer ikazdır. Ve bir kısmı keffaret-ü zunubdur ve bir kısmı gafleti dağıtıp beşeri olan aczini ve zaafını bildirerek bir nevi huzur vermektir. Musibetin hastalık olan nevi sabıkan geçtiği gibi o kısım musibet değil, belki bir iltifat-ı Rabbanidir, bir tathirdir. Rivayette vardır ki ermiş bir ağacı silkmekle nasıl meyveleri düşüyor, sıtmanın titremesinden günahlar öyle dökülüyor. Hazreti Eyyub Aleyhisselam'ın münacatında, Hazreti Eyyub Aleyhisselam münacatında istirahat-ı nefsi için dua etmemiş, belki zikri lisani ve tefekkürü kalbiye mani olduğu zaman ubudiyet için şifa talep etmiş, eylemiş. Biz o münacat ile birinci maksadımız günahlardan gelen manevi, e, ruhi yaralarımızın şifasını niyet etmeliyiz. Maddi hastalıklar için ubudiyete mani olduğu, ubudiyete mani olduğu zaman iltica edilebilir. İltica edebiliriz. Fakat mu'terizane, mu'terizane, müştekiyane bir surette değil, belki mütezellilane ve istimdatkârane iltica edilmeli. Madem onun rububiyetine razıyız, o rububiyeti noktasında verdiği şeye rıza lazım. Kaza ve kaderine itirazı işmam eder bir tarzda ah, of edip şekva etmek bir nevi kaderi tenkittir, rahmetini ittihamdır. Kaderi tenkit eden başını örse vurur, kırar. Rahmeti ittiham eden rahmetten mahrum kalır.
Kırılmış el ile intikam almak için o eli istimal etmek nasıl kırılmasını tezyid ediyor, öyle de musibete giriftar olan adam itirazkârane, şekva ve merakla onu karşılamak musibeti ikileştiriyor. İkinci mesele, maddi musibetleri büyük gördükçe büyür, küçük gördükçe küçülür. Mesela gecelerde insanın gözüne bir hayal ilişir. Ona ehemmiyet verdikçe şişer, ehemmiyet verilmezse kaybolur. Hücum eden arslana, hücum eden arılara iliştikçe fazla tehacüm göstermeleri, lakayt kaldıkça dağılmaları gibi maddi musibetler de büyük nazarıyla ehemmiyet, ehemmiyetle baktıkça büyür, merak vasıtasıyla o musibet cesetten geçerek kalpte de kökleşir. Bir manevi musibeti dahi netice verir. Ona istinad eder, devam eder. Ne vakit o merakı kazaya rıza ve tevekkül vasıtasıyla izale etse, bir ağacın kökü kesilmesi gibi maddi musibet hafifleşe hafifleşe kökü kesilmiş ağaç gibi kurur gider. Bu hakikati ifade için bir vakit böyle demiştim. Bırak ey biçare feryadı, beladan kıl tevekkül. Zira feryat bela ender, hata ender, beladır bil. Eğer belayı vereni buldunsa, safa ender, ata ender, beladır bil. Eğer bulmazsan bütün dünya cefa ender, fena ender, beladır bil. Cihan dolu bela başında varken ne bağırırsın küçük bir beladan, gel tevekkül kıl. Tevekkül ile bela yüzünde gül, ta o da gülsün, o güldükçe küçülür, eder tebeddül. Nasıl ki müba- mübarezede müthiş bir hasma karşı gülmekle adavet musalahaya, husumet şaka, şakaya döner, adavet küçülür, mahvolur. Tevekkül ile musibete karşı çıkmak dahi öyledir. Üçüncü mesele, her zamanın bir hükmü var. Şu gaflet zamanında musibet şeklini değiştirmiş. Bazı zamanda ve bazı eşhasta bela, bela değil, belki bir lütfu ilahidir. Ben şu zamandaki hastalıklı ve sair musibet zedeleri fakat musibet dine dokunmamak şartıyla bahtiyar gördüğümden hastalık ve musibet aleyh, aleyhtarı bulunmak hususunda bana bir fikir vermiyor ve bana onlara acımak hissini iras etmiyor. Çünkü hangi bir genç hasta yanıma gelmiş ise görüyorum emsallerine nispeten bir derece vazife-i diniyeye ve ahirete karşı merbutiyeti var. Ondan anlıyorum ki öyleler hakkında o nevi hastalık, hastalıklar musibet değil bir nevi nimeti ilahiyedir.
Çünkü çendan o hastalık onun dünyevi fani kısacık hayatına bir zahmet iras ediyor, fakat onun ebedi hayatına faidesi dokunuyor. Bir nevi ibadet hükmüne geçiyor. Eğer sıhhat bulsa gençlik sarhoşluğuyla ve zamanın sefahatiyle elbette hastalık halini muhafaza edemeyecek, belki sefahete atılacak. Hatime. Cenab-ı Hak hadsiz kudret ve nihayetsiz rahmeti, rahmetini göstermek için insanda hadsiz bir aciz, nihayetsiz bir fakir derce, derc eylemiştir. Hem hadsiz nukuş-u esmasını göstermek için insanı öyle bir surette halk etmiş ki, hadsiz cihetlerle elemler aldığı gibi hadsiz cihetlerle de e, hadsiz cihetlerle elemler aldığı gibi hadsiz cihetlerle de lezzetler alabilir bir makina hükmünde yaratmış. Ve o makineyi insaniyede e, yüzer alat var. Her birinin elemi ayrı, lezzeti ayrı, vazifesi ayrı, mükafatı ayrıdır. Adeta insanı ekber olan alemde tecelli eden bütün esma-i ilahiye, bir aleme asgar olan insanda dahi o esmanın umumiyle cilveleri var. Umumiyetiyle, umumiyetle cilveleri var. Bunda sıhhat ve afiyet ve lezaiz gibi nafi emirler nasıl şükrü dedirtir, o makinayı çok cihetlerle vazifelerine sevk eder. İnsanda bir şükür fabrikası, şükür fabrikası gibi oluyor, olur. Öyle de musibetlerle, hastalıklarla, alam ile, sair müheyyiç ve muharrik arızalar ile o makinenin diğer çarklarını harekete getirir, tehyic eder. Mahiyeti insaniyede mündemiç olan, münderiç olan aciz ve zaaf ve fakir ve ma fakir madenini işlettiriyor. Bir lisan ile değil belki her bir azanın lisanıyla bir iltica, bir istimdat vaziyetini verir. Güya insan o arızalar ile ayrı ayrı binler kalemi tazammun eden müteharrik bir kalem olur. Sahife-i hayatında veyahut levh-i misalide mukadderat-ı hayatını yazar, esma-i ilahiye bir ilanname yapar ve bir kaside-i manzume-i sübhaniye hükmüne geçip vazife-i fıtratını ifa eder.